İşte bu dükkan anacığım. Ben şu teybi bırakıp hemen geliyorum, tamam mı?
İyi de çabuk ol, ben buraya.
Sen buraya... He. Ha bu arada sen de böyle bakınırsın.
Dalga geçme uşağım. O kızı bir görsen, senin de ağzın açık kalır.
He. Ha böyle fırın kapağı gibi bak. He.
Yürü ula hadi, tövbe tövbe.
Merhaba Muhittin abicim.
Merhaba Temel. Sen bu dükkanın yolunu bilir miydin?
Affedersin. Öyle işim düşmüş de gelmişim gibi olmayayım. Ha bu teybi getirdim sana.
Peki ver bakalım. Nesi var bunun?
Üşütmüş. Azıcık hırıltı yapar. <laughs>
Uy! İşte o kız. Temel! Temel! Temel ula Temel!
Ne oldu anacığım?
Gel diyorum ula, çabuk çabuk!
Bir dakika. He, bak bu demez sandım.
Uy kız gibi! O sana verdiğim kız gibi!